Merhabalar, Bursa Teknik Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesinden Ender Şen, Ön Tasarım Sürecinde Mimari Doku Üretimi Bursa Örneği isimli çalışmayı sizinle paylaşacağım. Çalışmada Bursa özelinde kentsel yayılma öngörü modelleri oluşturulması amaçlanmıştır. Söz konusu modeller, mimari tasarım sürecinde kullanılan üretken tasarım araçlarından biçim gramerleri ve genetik algoritmalar ile parametrik olarak kurgulanmıştır. Çalışma kapsamında özgün dokuya ait bir veri tabanı oluşturularak Bursa'da bulunan farklı kentsel alanlardaki dönüşüme ait çeşitli öngörülerde bulunulması hedeflenmektedir. Çalışma kapsamında Bursa'da referans uygulama alanı olarak iki farklı çalışma alanı seçilmiştir. Referans alan, Bursa'nın güncel kent dokusunun çekirdeğini de oluşturan ve özgün bir dokuya sahip hanlar bölgesi, uygulama alanı ise bölge ile dolaylı etkileşim içerisinde olan ve Bursa'nın fiziksel merkezi konumda bulunan santral garaj bölgesidir. Söz konusu bölgelere ait uydu fotoğrafı ve mimari doku görselde. Özgün dokuda bulunan ve özgün dokunun karakteristiğini en iyi biçimde yansıtan hanlar ve bu hanları birbirine bağlayan sokak kurgusu yine görselde mevcut. Çalışma, referans alanda yapılan kent ve yapı ölçekli mekan dizimsel analizler sonucu elde edilen sayısal mimari verilerin girdi olarak işlenmesi ve uygulama alanında çeşitli mimari dokular ile mekan üretim çıktılarına dönüştürülmesini, bu sayede elde edilen optimal sonuçların değerlendirilmesini kapsamaktadır. En genel anlamda üç aşamadan oluşmaktadır çalışma. Analiz, sentez ve optimizasyon aşaması, aşamaları. Analiz aşamasında mekan dizimsel ve biçim grameri analizleri gerçekleştirilmekte. Mekan dizimsel analizler DepMap yazılımıyla gerçekleştirilmiştir. Sentez aşamasında genetik algoritma tabanlı Decoding Spaces aracıyla sokak ağı üretimi, imar adası üretimi ve bina üretimleri gerçekleştirilmiştir. Bunlar da çıkış birimi olarak değerlendirilecektir. Optimizasyon aşamasında yine mekan dizimsel ve fraktal kurguya dayalı bir takım analizler yapılarak özgün dokuda elde edilen sonuçlarla kıyaslama yapılıp sonuçlar ortaya konulmuştur. Özgün dokuya ait kent ölçekli mekan dizimsel analizler ve bu analizler neticesinde elde edilen bütünleşme grafikleriyle sinerji grafikleri ve bu grafiklerin sonucu olan değerler bu şekilde ortaya konulmuştur. Yine han kurgularının görünebilirlik grafikleri oluşturularak bu han kurgusu içerisinde en bütünleşik mekanlar ve en ayrışan mekanlar sonuçlarıyla sayısal verilerle ortaya konulmuştur.
Kozahan'a ait iç kozahan yapısı da yine bir bütün olarak değerlendirilmiştir analiz yapılırken. Biçim grameri analizlerine geldiğimizde kentsel ölçekte bir takım kurallara bağlı olarak oluşan bina tipolojileri ve bu binaların bir araya gelerek oluşturduğu kentsel doku analiz edilmiştir. Yapı ölçeğinde de yine bir takım kurallara bağlı olarak ortaya çıkan han tipolojisi irdelenmiştir. Burada Kozahan'a ait zemin kat planı ve birinci kat planları bir önceki görselde ortaya konan kurallarla nasıl bir bütün haline gelmiş, bunun sonuçları ortaya konmaya çalışılmıştır. Bu mekan dizimsel ve biçim grameri analizlerinden sonra uygulama alanında metro istasyonu, kent meydanı gibi önemli kentsel noktalar referans alınarak gerçekleştirilen sokak ağı üretimleri bu şekildedir. Yine özgün dokudan elde edilen veriler referans alınarak oluşan çeşitli imar adaları üretimleri de bu şekilde görsellerle ortaya konmuştur. Bütün bu sokak ağı üretimleri ve imar adası üretimleriyle beraber han kurgusundan temel alınarak oradaki sayısal veriler e, dijital ortamda işlenerek, sayısal ortamda işlenerek bir takım öneri dokular oluşturulmuştur. Bu dokulara ait yine görseller bu şekilde gerçekleşmiştir. Burada bir takım kentsel açık alanlar oluşmakta. Bu alanların yine yapılarla ve sokak ağlarıyla olan ilişkisi irdelenmiştir. Bir başka modele ait görsel bu şekilde. Optimizasyon aşamasında elde edilen, üretilen öneri modellere ait mekan dizimsel grafikler, analizler ve bu analizlere ait değerler oluşturulmuştur. Ortaya çıkan sonuçlar da yine bu şekilde. Bütünleşme değerleri ve sinerji değerleri de uygulama alanında oluşturulan modeller bazında bu şekilde ortaya çıkmıştır. Sonuç olarak günümüzde yerleşimlerde, kentlerde yaşanan bir takım değişimler, dönüşümler ve geleceğe dair olası durumlar bilimsel çalışmalarla tespit edilmeye çalışılmakta. Sağlıklı doku kent planlaması ve sürdürülebilirlik kavramları açısından önemli görülmektedir. Birçok tasarımcı ve araştırmacı sayısal ortamın kullanılmasıyla birlikte güncel kuram ve yaklaşımlara dayalı analizler yaparak özgün modeller oluşturabilmekte ve öngörülerde bulunabilmektedir. Bu bağlamda bu çalışma mimarlıkta üretken tasarım sistemi araçlarının ön tasarım sürecinde kullanılmasıyla oluşturulan tasarım ürünlerinin bir örneğini teşkil etmektedir.
Bursa'nın özgün geleneksel kent dokusunun bir başka mimari analiz yöntemi olan mekansal dizimle analiz edilerek özgün dokuya ait niteliklerin, potansiyel, potansiyellerin ortaya çıkarılması çalışmanın öngörülen katkılarından biridir. Literatürde bulunan güncel bir takım yöntemlerle geleneksel dokuya ait formel kurguların ve mekan organizasyonlarının sayılarla temsil edilerek sayısal ortamda yeni mimari doku ve formlara dönüştürülmesi amacı çalışmanın özgün tarafını oluşturmaktadır. Tasarım ürünlerinin bulundukları çevreyle kurdukları ilişki, çevreye sağlayacakları etkilerin araştırılması, özgün doku ve mimari dilin sürdürülmesi yine çalışmanın dikkate aldığı bir başka konudur. Mekan dizimsel analizler sonucu referans alan olarak belirlenen hanlar bölgesinde özgün dokunun en önemli parçaları olan ve hanları birbirine bağlayan yolların ağa dayalı entegre unsurlar olduğu söylenebilir. Yapılarda ise özellikle taç kapılarla bu yoğun aksa bağlanan avlular en baskın ve görünebilir mekanlar olarak analiz edilmiştir. Çalışmada hanların sahip olduğu mekansal kurgu, bu kurgu ile birlikte ortaya çıkan biçimsel oluşumlar biçim gramerleri yaklaşımı ile ortaya konmuştur. Üretilen öneri modellerde ise entegrasyon ve sinerji değerlerine bakılarak han kurgusunu oluşturan keskin geometrik biçimlerle oluşan mimari formları, bu formları birbirine bağlayan yol akslarının ve avlu gibi çeşitli kentsel boşlukların daha güçlü ilişkiler kurduğu söylenebilir. Çalışma hali hazırda süren bir doktora tezinden üretilmiştir. Uygulama ve referans alanlarında sokak ağları, imar adaları gibi iki boyutlu fiziksel doku elemanları analiz edildiğinden topografya ihmal edilmiştir. Oluşturulan dokuya ait modellerin fraktal kurguya dayalı analizlerinin de yapılarak özgün dokuyla kurdukları ilişkinin incelenmesi çalışmanın bir sonraki adımında gerçekleştirilecektir. Bir başka hedefi ise çalışmanın bu çalışma kapsamında elde edilen sayısal verilerin geleneksel dokuya özgü parametrelerle birlikte bir arayüze dönüştürülmesidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.